Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebârekesmuk ve teâlâ cedduk ve celle senâuk ve lâ ilahe gayruk. Evet değerli arkadaşlar, Sübhâneke duamızı talim üzere okurken dikkat etmemiz gereken hususlar şunlardır. Başa tekbirle başlayalım. Allah derken e, ince olan hemzeden kalın olan lafz, lafzatullah'ın lamına bir geçiş söz konusu. Buraya dikkat edelim. Allah inceliği de bozmuyoruz. Hemzenin inceliğini de bozmuyoruz. Lafzatullah'ın lamının kalınlığını da bozmuyoruz. Allah. Bazıları Allah diyor, yanlış. Hayır. Allah. Bu bir. İkincisi, ilk kelimemizden başlayalım. Süb derken bakın burada B sakin. Makabli dediğimiz bir önceki harfin harekesi ötre. Ve bu sakin harf makab mabadine, yani bir sonraki harfe idgam edilmediği sürece bir önceki harfin harekesine tabidir dudak noktasında. E, o da ötre olduğuna göre bu sakin harfte dudak ileride kalacak. Süb diye, yani süb olmayacak. Daha sonra Sübhanekallahümme derken dudağımızı hızlı bir şekilde geri çekiyoruz. Niye? Çünkü ötre harekeli bir harften üstün harekeli şeddeli idgam edilmiş bir harfe geçiş yapıyoruz. Ötreden şeddeli idgam edilmiş üstün veya esre harekeli bir harfe geçerken dudağımızın hızlı bir şekilde geri çekilmesi lazım. Hümme diye, yani hümme değil, hümme derhal geri çekiyoruz. Daha sonra ve tebârekes derken sini akıtıyoruz. Kesmuk derken dudağımız yine ileride kalıyor. Bakın kef sakin ama idgam edilmemiş bir sonraki harfe. Şedde söz konusu değil. Bir önceki harfin harekesi de ötre olduğu için kesmuk, muk değil, muk. Daha sonra ve teala cedduk derken dudağımızı hızlı bir şekilde ileri atıyoruz. Niçin? Burada üstün harekeli bir harften ötre harekeli şeddeli bir harfe geçiş söz konusu. Hümmenin tam tersi. Ceddük derhal C der demez dudağımızı ileri atıyoruz. Ötrenin pozisyonu verdiriyoruz.
Ve teala cedduk derken de kefte yine dudağımız ileri kalıyor. Biraz önce söylediğim gerekçelerden dolayı. Ve celle senâuk derken dört elifimiz var. Senâuk derken yine dudak ileride. Ve la derken yine meddi munfasıldan dolayı bir dört elifimiz, uzun meddimiz var. Ve la ilahe gayruk. Ra kalın, kef ince. Ruk değil. Ruk. Ruk. Kalından inceye bir geçiş söz konusu olduğu gibi dudak da ileride kalacak. Çünkü biraz önce söylediğimiz gibi sakin bir harf idgam edilmediği sürece, bir sonraki harfe idgam edilmediği sürece bir önceki harfin harekesine, dudak noktasına tabidir. O da ötürü olduğuna göre sondaki sakinde, sakin harfte dudak ileride kalacak. Teşekkürler, iyi çalışmalar.